Hepinize selamlar. Ben CombatRy. Hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni yama notlarından bahsedeceğim ama sadece yeni yama notlarıyla bahsetmekle kalmayacağım. Aynı zamanda bu gelecek yama notlarının oyunda oluşturabileceğimiz, yapabileceğimiz taktikler üzerinde ne tarz etkileri olacak, ne tarz senaryolar çok daha avantajlı bir şekilde bizi win'e götürebilecek ya da round'u kazanmamıza olasılık sağlayacak. Bunlardan da bahsedeceğim. Aslında gelecek değişikliklerin birazcık taktikleri, yapabileceğimiz taktikler üzerinden de konuşacağım. Hoş geldiniz hepiniz. Öncelikle Viper'dan başlıyorum. Dostlar, Viper'da bildiğiniz üzere bu E yeteneğini açtığımız zaman buraya temas ettiğimizde canımız yavaş yavaş düşüyordu. Fakat şu anda temas eder etmez 50 can düşecek ve ondan sonrasında yavaş yavaş düşmeye başlayacak. Yani bir rakip oyuncu yaklaştığı zaman artık canı böyle yavaş yavaş düşmeyecek. 50 kesilecek, ondan sonrasında yavaş yavaş düşülecek ve bu sadece E için geçerli değil. Bütün skill'leri için geçerli. Bunun içinde bulunan oyuncu için de, temas eden oyuncu için de. Ama bunun yanı sıra da şöyle bir olay var. Bildiğiniz üzere bunun içinde durduğumuz zaman canımız azalıyordu. 1'e kadar düşüyordu. Daha sonrasında tabii ki de gitmiyordu. Dışına çıktığımız zamansa canımız tekrardan yükseliyordu. Artık zehirlerin içinde olan oyuncuların canları bir tık daha yavaş azalacak ve dışarıya çıktığında bir tık daha hızlı geri dolacak diyebilirim. Bu da bir dengeleme gibi bir şey ama Viper'ı güçsüzleştirecek hiçbir şey değil tabii ki de. Zaten temas ettiği gibi 50 can gitmesi harika bir olay. Bunun yanı sıra şu an Q skill'ini yerden aldım ve dolmasını bekliyorum gördüğünüz gibi Q'nun. Ve artık bunun dolmasını beklemeyeceksiniz. Alır almaz tekrardan atabileceksiniz. Alıp atabileceksiniz, alıp atabileceksiniz. Böyle bir yenilik geldi. Ve alma mesafeniz de arttı. Yani mesela şu anda sadece şu mesafeden alabiliyorum. Artık birazcık daha uzak mesafeden bunu alabileceğim arkadaşlar. Böyle bir artısı oldu bunun. Ufak da bir şöyle bir değişikliği var. Örnek veriyorum, bu açık ve siz açıkken öldünüz. Direkt kapanmayacak. Siz öldükten 2 saniye sonra falan kapanacak arkadaşlar. 2 saniyede açık kalma süresi olacak diyebilirim. Q'su şu anda çok avantajlı. Yani kullanıp kullanıp her yerde böyle geri geri alabiliriz. Ne bileyim, orada kullan geri al, orada kullan geri al şeklinde. Ama bunlara sonra değineceğim. Önce şunları bahsedeyim sizlere. 2 saniye olayı E'si için de geçerli bu arada. Bu duvar da Viper öldükten 2 saniye sonra kapanacak. Viper ölür ölmez lak diye kapanmayacak, yani bilginiz olsun. Son olarak C'si ile alakalı bir değişiklik var. Arkadaşlar bu C'yi eline almış olduğu hız bu şekilde. Artık daha hızlı alacak eline. Daha hızlı alıp daha rahat bir şekilde fırlatabileceksiniz. Bir tık daha hızlandı diyebilirim. Diğer yama notlarına değineceğim ama değinmeden önce Viper bize nasıl bir yarar sağlayacak? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Viper oyuncularının şöyle bir avantajı olacak. Örnek veriyorum, bir yere saldırı gerçekleştirirken şuraya atıp şuraya kapatacağınız bir smoke. Side'ı diyelim oynuyorsunuz, burayı kapattınız. Bu smoke'un bir kere içine giren ya da temas eden oyuncunun doğrudan 50 canı azalacak ve içinde bulunduğu sürede canı daha da az olacak. Yani bunun dışına çıkmaya çalışan oyuncu neredeyse bir mermilik bir canla çıkacak arkadaşlar. Böyle bir avantajınız olacak. Bu avantajın yanı sıra siz herhangi bir yere smoke'unuzu kullandınız. Okey.
Burayı aldınız. Tekrardan burayı geri almak istiyorsunuz. Smoke'unuzu kapattığınız zaman bunu yerden aldığınız gibi tekrardan farklı bir noktaya kullanabileceksiniz. Yani bu sürenin dolmasını beklemeyeceksiniz. Hem daha uzaktan alacaksınız hem beklemeyeceksiniz. Beklemediğinizde ne olacak? Aldık burayı. Burayı da ele geçirdik. Attınız arkanıza. Hop. Short tarafını kapattık bu sefer. Smoke'umuzla istediğimiz her yere tık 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 al kapat al kapat al kapat şeklinde oynayabileceğiz. Bu bize çok ciddi bir yarar sağlayacak. Ki sadece smoke da gerekmiyor biliyorsunuz Viper'da. Hepsini geçtim. Zaten E yeteneği de oldukça avantajlı, fazlasıyla işe yarıyor. Ve E yeteneğinin de artık böyle dışına çıkan oyuncunun 50 can eksilerek çıkması gerekecek. Post plant. Şimdi Viper genellikle post plant senaryolarında oynanan bir ajan arkadaşlar. Post plant nedir? Özetleyecek olursam Spike kurulduktan sonra aim fight'a girmeden skill'lerimizle Spike'ın çözülmesini engellemek arkadaşlar. Sadece skill'lerimizi kullanarak rakip takımın bombayı çözmesine tamamen engel olmak diyebilirim. Örnek 1. Ben buraya Spike'ı kurdum. Üzerine Q'mu bıraktım. Bu zaten çözmeye çalışan oyuncunun 50 canını azaltacak ve yetmez gibi ekstra hasar verecek. Bir şekilde kurduk, Q'yu bıraktım. Herhangi bir yere dolandım. Line-up'lara çalışmak gerekecek. Ben Viper'ın line-up'larını bilmiyorum. Henüz çalışmadım. Örnek veriyorum. Herhangi bir line-up çalıştıktan sonra arkadaşlar, şu an rastgele deneyeceğim. Gider gitmez bilmiyorum. Rakip takım bombayı çözmeye çalışırken sizin şu şekilde atacağınız, az kalsın tutuyordu bu arada, zehirler sayesinde rakip takım bombayı hiçbir şekilde çözemeyecek. Hem bu smoke'tan hasar yiyecekler hem de zehir bitene kadar zehirden hasar yiyecekler arkadaşlar. Ve bu sayede bombayı çözmeye çalışan kişi direkt tık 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 ölecek. Peki bu bize ne kadar zaman kazandıracak? Hemen bakalım. İki tane zehirimizin olduğunu düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ila 10 saniye arasında zaman kazandırıyor arkadaşlar bir tane zehir. İki tane zehir de 18 saniye ile 20 saniye arasında zaman kazandıracak. 18 saniye ve 20 saniye. Bomba, Spike nasıl imha edilecek? Çok zor. Viper normalde bu tarz komplar için kullanılıyordu. Fakat smoke yetersiz kaldığı için oyuncular bir yere girerken bir yerleri kapatmakta zorlanıyorlardı. Ama artık hem C'sini çok hızlı atıyor, hem smoke'unu istediği gibi alabiliyor. Zaman bekleme gibi bir derdi de yok. Ve 50 can top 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 kesiliyor. Yani bu durumda Viper çok güçlü bir ajan haline geldi. Acayip güçlü bir ajan haline geldi. Bundan sonra Viper'ın kullanılacağını açık ara düşünüyorum. Ve post plant senaryolarında da çok daha fazla etkili olacaktır. Bunu zaten Icebox maçlarında, özellikle turnuvalarda görüyorduk arkadaşlar. Gelelim Yoru'ya. Peki Yoru'da ne tarz değişiklikler oldu ve bu değişiklikler ne kadar avantaj sağlayacak bizlere? Yoru'nun flash artık eskisinden daha hızlı patlayacak. 0.8'den 0.6'ya düşmüş pozisyonda. Ve bunun yanı sıra kör olan oyuncu 1,5 saniye boyunca kör kalacak. Normalde 1.1'miş arkadaşlar. Bu 1.5'a yükselmiş. Yani flash'ı daha efektif olacak. Peki E yeteneğiyle alakalı neler oldu? Dostlar, normalde E yeteneğini kullandığımız zaman bildiğiniz üzere 2 kill almamız gerekiyordu E yeteneği bittikten sonra. Artık 2 kill almanıza gerek yok. 35 saniye sonra yetenek otomatik olarak yenilenecek ve tekrardan kullanabileceksiniz. Sage'in heal'ı gibi düşünebilirsiniz. Kill almanıza gerek kalmayacak. Bunun yanı sıra artık bu yeteneği kullanırken 20 saniye bekleme süresi varken portalın 30 saniyeye çıktı. Yani 30 saniye içerisinde istediğiniz bir vakitte TP atabileceksiniz. Yoru'ya ekstra bir avantaj katacak bir şey aslında. Çünkü süresi çok daha geniş. Yani 20 saniye birazcık kısıtlı oluyordu. Bunun yanı sıra biliyorsunuz rakipler bunu görebiliyor rahat bir şekilde. Bu rakiplerin bunu görme ve duyma olayı 7 metreden 4 metreye düştü. Yani görüp duymaları için daha da yakınlarına girmeleri gerekecek arkadaşlar bunların. Ek olarak da ulti puanı biliyorsunuz Yoru'da toplamda 7 puan. 7 ulti orb biriktiği zaman ultisi geliyordu. Bu 6'ya düşürüldü. Ve artık Yoru ultisini açtığı zaman direkt teleportuna dönüş yapabilecek. Yani ben ultinin ortasındayken E'ye direkt bastığım zaman E'yi bıraktığım yere geri dönebileceğim. Peki bu değişiklikler nasıl etkileyecek? Öncelik olarak Yoru normalde ultisini kullandığı zaman rakip takımın infosunu alabiliyordu. Fakat biz ultideyken arkadaşlar
Bu iş bende.
ya mecburen geri dönmek zorunda kalıyorduk ya da herhangi bir arkada bir yerde ultimizden çıkmak zorunda kalıyorduk. Artık bu sayede Yoru'nun ultisi tamamen info almak için kullanılıp hiçbir şekilde rakipten hasar yemeden ultinin ortasındayken E'yi bıraktığı yere geri dönebilecek. Ya bu çok büyük bir avantaj. Bir site'a giriyorsunuz, site'ı kontrol ediyorsunuz, oyuncuların yerlerini söylüyorsunuz. Yetmezmiş gibi takım arkadaşlarınızın yanına dönebiliyorsunuz. Çok büyük bir avantaj. Ciddi anlamda çok büyük bir avantaj sağlayacak. Yoru bu yüzden bir tık daha kullanılabilir. Ve bu 6 orb'da bir gelecek. 7'den 6'ya düşürülmüş bir şey arkadaşlar. E yeteneğinin ve flash yeteneğinin bufflanması. Şimdi normalde E yeteneği zaten bildiğiniz üzere çok agresif kullanılamıyordu. Duyulduğu, görüldüğü üzere. Ama artık agresif kullanma olasılığı artacak. Çünkü 4 metre mesafe var. Ve bunun yanında 30 saniye çıktı. Yani birazcık rakibi unutturabilirsiniz aslında ya da bir kaos çıkartabilirsiniz. E yeteneğine dönme durumu artık flash'ının daha fazla kör etme etkisi ve daha hızlı patlaması sayesinde rakip takımı çok daha iyi bir şekilde hazırlıksız yakalamanıza vesile olacak. Yani şurada bir oyuncu olduğunu biliyorum. Ben buna flash attım. Hem flash'ım bu oyuncuya daha hızlı patlayacak hem daha uzun süre kör olacak ve ben de bu sayede E skill'ime çok daha rahat bir şekilde geri dönebileceğim. Bunlar çok büyük etkenler arkadaşlar. Yoru Artık metaya dönebilir. Yoru oynanabilir hale geldi diye düşünüyorum. Fakat Viper kadar çok fazla tercih edileceğini düşünmüyorum. Viper çok daha fazla tercih edilecek şüphesiz olarak. Diğer bir değişikliğe geliyorum. O da Killjoy'un C yeteneği. Bazen Killjoy'un C yetenekleri yanlış atılıyordu. Artık round başlamadan önce satın alma evresindeyken rahat bir şekilde Killjoy'un yeteneklerini tekrardan yerden geri alabileceğiz arkadaşlar. Böyle bir avantajı olacak. Küçük bir değişiklik ama beklenen bir değişiklikti. Ve en bomba değişiklik Bucky. Bucky eskisi gibi değil. Bucky'ye nerf geliyor. Artık Bucky'den eskisi gibi korkulmanın anlamı kalmadı. Özellikle sağ tıkından. Örnek veriyorum, sağ tıkındaki saçma oranları 15 iken şu anda 5'e düştü arkadaşlar. Yani çok ciddi bir nerf yedi. Uzak mesafeden bile çok etkili olan bir silahtı. Ama artık uzak mesafeden o kadar da etkili olmayacak. Yani gidip de biri böyle birden peekleyip size sağ tıkla tek atamayacak dostlar. Artık yakın mesafeden daha çok tercih edilecektir eminim ki şu şekilde. Ve son olarak ses değişikliği geldi. Oyuna farklı bir ses sistemi geldi. Sanırsam bu ses sistemi sayesinde artık duyulacak olan birçok şey daha da farklı olacak. Yani daha da gelişmiş olacağını varsayıyorum. Denemeden yorumlamak istemiyorum. Ama getirdiklerine göre illaki bir farklılık olacaktır artık. Ses kasma konusunda ufak tefek değişiklikler olacağını düşünüyorum. Belki bazı şeyler daha net belli olacaktır. Daha net hepimizin anlayacağı seviyeye gelecektir. Dostlar, yama notları bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Viper geldikten sonra Viper özel videolar çekmeyi düşünüyorum. Viper'ı belki yayınlarda bile kullanabilirim. Videolarda da kullanabilirim artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak güvenilir ve uygun VP almak isterseniz benim de kullandığım bir site var. Açıklama kısmında linki olacak. Oradan doğrudan kayıt olabilirsiniz. Bütün detaylar için de bana Discord'dan mesaj atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada kayıt olursanız bana destek olmuş olursunuz. Görüşürüz.